Hepinize merhaba. Bugün sizlerle gerçekten çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle YouTuber'ların yaşadığı olaylar bölüm 2'yi çekiyorum. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Oh be, sonunda videoyu çektim. Ay yoruldum vallahi. Video ne zaman? Yeni video. Ne zaman, ne zaman? Ciddi misin? Bu mu ya? Yeni video ne zaman? Ne zaman? Yeni video açacağım mı? Açacağım mı? Ha? Yeni video at, yeni. Yeni oğlum bak, video at, video. Ya oğlum yürü git lan. Yeni video, yeni video. Video, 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 video. Video, video, video. Yani sen... Kardeşim ne yapıyorsun? İyi abi vallahi YouTube'da falan uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun? YouTuber'lar da iyi kazanıyor ha vallahi, helal olsun. İyi kazanıyorsunuz siz de. Bana da para versene. Kazanmıyorum. Kazanıyorsun, kazanmıyorum. Kazanıyorsun lan. Oh be, sonunda 8 saattir çekim yaptım ve 3 saattir kayıt aldığım video sonunda bitti. Şimdi yayınlama vakti. Lan bu ne oğlum? Eksi 98 görüntülenme ne? Amık malı sana kim like atar? Bugün okul için ne kadar da tatlı bir gün ya. Lan Berat, senin YouTube kanalın yok mu? Ha, oyun oynuyor böyle böyle oyun oynuyor, senin YouTube kanalın yok mu? Ya oğlum bırak şunu ya. <laughs> Salak salak videolar çekiyor geri zekalı. Doğukan abi o videolar ne öyle ya, ne öyle? Arkadaşlar üstüme gelmeyin. Geçelim. Geçelim. Çok tatlıyım lan ben. Çok seksiyim lan. Küpem de var. Kardeşim ne yapıyorsun? Sağ olasın. Ya sana şey soracağım. Sen ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Hayırdır yani? YouTuber'lar da iyi kazanıyor ha vallahi, helal olsun. İyi kazanıyorsunuz siz de. Bana da para versene.